AREN TV'den hepinize merhabalar. Meclisin Bütçe ve Plan Komisyonu'nda bugün Dışişleri Bakanı bütçesi toplantısına HDP Diyarbakır Milletvekili Cengiz Çandar'ın sözleri damga vurdu. HDP Diyarbakır Milletvekili Cengiz Çandar, PYD eş başkanı Salih Müslüm'ün daha önce Türkiye'ye geldiğini ve kırmızı halılarla karşılandığını hatırlatarak YPG hangi ara terörist oldu sorusunu sordu AKP'li milletvekillerine. Bu soru üzerine AKP'li milletvekilleri de Cengiz Çandar'a YPG terörist değil mi sorusunu sordu. Cengiz Çandar değil tabii cevabını verince tartışmalar yaşandı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce sizler de bizlere destek olmak için öncelikle bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Meclisin Plan ve Bütçe Komisyonu'nda görüşülen Dışişleri Bakanlığı bütçe toplantısında konuşan Hakların Eşitlik ve Demokrasi Partisi HDP Diyarbakır Milletvekili Cengiz Çandar, YPG'nin terör örgütü olmadığını belirterek Bakan Hakan Fidan'a tepki gösterdi. Türkiye'nin Avrupa ile ciddi sıkıntılarının olduğunu ifade eden Çandar, Türkiye'nin Avrupa Konseyi'nden çıkarılma tehlikesiyle karşı karşıya olduğunu anımsattı. Türkiye'nin AB'ye de girme konusunda sorunlar yaşadığını belirten Çandar, biz hukuk devleti olma yönünden sıkıntılar yaşarken, AİHM kararları yerine getirilmezken ve anayasanın 153. maddesi uygulanmadığı için yargı kriziyle karşı karşıya geldiğimiz bir noktada ilerleme sağlamamız pek mümkün görünmüyor ifadelerini kullandı. Çandar devamında ise Türkiye'nin NATO ile de problemler yaşadığını belirtti. Çandar, Karadeniz'de NATO ile sürtüşme halindeyiz. Suriye'de karşımızda Amerika'yı görüyoruz. Bir de Kürt karşıtlığı var. Ne kadar karşı çıkılırsa çıkılsın terör örgütü de derseniz bu Kürt karşıtlığıdır. Öyle olmasaydı PYD liderini birden fazla Ankara ve İstanbul'da niye kabul ettik? Dışişlerinin en üst kademeleriyle niye görüştü? Terör örgütü temsilcisi olarak mı görüştü? Süleyman Şah Türbesi 2015 yılında YPG'nin yardımı işbirliğiyle yer değiştirdi. Bu örgütler ne zaman terör örgütü oldu, birden terör örgütü mü oldu diye sordu. Bu sırada AKP'li vekillerin bulunduğu sıralarda değiller mi sesleri yükseldi. Çandar da değiller tabi diyerek yanıt verdi. Cengiz Çandar, Türkiye ve Katar'dan başka kimse kabul etmiyor. Terör örgütü ise niye işbirliği yapıldı? Suriye'de ve bölgedeki politikamızı tepeden tırnağa değiştirirseniz müthiş bir gücü harekete geçirmiş olacaksınız diye kaydetti. Çandar'ın konuşması sürdüğü sırada AKP'lilerin müdahalesine devam etti. Bu nedenle HDP'li Nevroz Uysal Biz bölücü değiliz. Bir arada yaşamayı anlatmaya çalışıyoruz. Biz bölücülüğü yapmıyoruz. Siz yapıyorsunuz. Cengiz Çandar ise anlamıyor musunuz? Birliği savunuyorum. Bölücülükle suçluyorsunuz. AKP'liler PKK'nın uzantılarına terör örgütü değil mi diyor demesi üzerine HDP'li Sezai Temel de kim Ankara'da ağırladı diye sorarak tepki gösterdi. Ardından Plan ve Bütçe Komisyonu Başkanı Mehmet Muş HDP'lilere anayasanın 3. maddesini okudu. Muş, YPG ve PKK'nın eş olduğunu ve kurucusunun PKK lideri Abdullah Öcalan olduğunu söyledi. Muş, Cengiz Çandar'ın sözlerini tam olarak anlamadığını ve bu nedenle tutanakları inceleyip o şekilde hareket edeceğini söylemesi dikkat çekti. Evet değerli dostlar, bugün mecliste Dışişleri bütçesinin toplantısında yaşananlar bu şekildeydi. O toplantıya dair bir görüntü bulamadığım için bu haberi yazılı bir şekilde sizlere aktarmaya değer gördüm. Geldik bir haberimizin daha sonuna, bir daha görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. AREN TV ile kalın.